Ekran geldi mi ekran Ceren?
Geldi hocam. Evet, geldi.
Tamam, bu soruyu zaten çözmüştük. Galiba bu soru çözülürken şey olmadı değil mi arkadaşlar? Ekran kaybolmamış hatırlarsın.
Çözmüştük hocam.
Evet tamam, teşekkür ederiz. O zaman yeni sorumuz geliyor. Evet sevgili Ceren abla, söz sende. Şekildeki devrede A1 ampermetresinin gösterdiği değer 2 amper olduğuna göre A2 ampermetresinin gösterdiği değer kaç amperdir diye soru sorulmuş sevgili Ceren abla. Evet.
Hocam 3 tane üreteç var. Bir tane gibi sayacağız.
Evet. Ama dikkat et, bu sefer onu sormamış.
A1'den A2'ye geçiyorsa eğer 3 tane 2 tane geçecek, 6 tane geçecek o zaman.
Ceren, beni duyabiliyor musun?
Evet hocam.
Çok güzel. A1'den 2 amper geçmiş değil mi Ceren?
Evet hocam.
Çok güzel. O zaman alttakinden de 2 amper.
Üçünden de 2A geçecek.
Çok güzel. Bundan da 2 amper geçecek. Doğru mudur?
Evet.
Bundan gelen amperler toplamda bir tane.
Topluyoruz.
Buradan toplamda 6 amper geçiyor. Doğru mudur Ceren? 6 amper tamamı buradan geçecek.
Evet hocam.
O zaman A2 ampermetresi 6 amperi cevabın Diyarbakır seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Doğrudur değil mi?
Evet hocam.
Bunu saymıyoruz değil mi Ceren?
Sayalım hocam.
Sayalım mı?
Sayalım.
Bunu da son çözelim ve bitirelim Ceren. Evet, söz sende tekrar.
Tamam. İki tane üreteç var yine. 10 volt diye sayacağız.
O zaman şöyle yazalım. Ana koldan geçen akımı sormuşlar. V eşittir I çarpı R diyeceğiz. Hocam burası 10 volt, burası 10 voltsa Ceren tek bir volt sayacağız. 10 dedik bir tane. Şimdi lütfen Ceren bana eşdeğer direnci söyleyebilir misin?
Hocam 2, 2 oradan 1 geliyor. Bir de 9 var.
2 ohm buradan. Çok güzel. 2 ohm buradan, buradan 1 ohm geldi. Güzel.
Evet.
Ceren, bundan sonra
Eşdeğer direnç 10 oldu.
çok güzel. 9 da buradan olduğuna göre eşdeğer direnç 10 oldu. Akım da zaten bilmiyorduk. Akım buradan kaç amper çıktı?
1.
Çok güzel. Akımın 1 amper, cevabın A seçeneği olduğunu görebileceğiz.
1.
Çok teşekkür ederim bir tanem.
Rica ederim.
Arkadaşlar söz başka bir arkadaşınızla lütfen yeni bir arkadaşınız söz alabilirse sevinirim. Arkadaşlar lütfen böyle sessiz kalmayın. Lütfen söz alın. Zaten buraya kimseye şey not falan verdiğimiz yok arkadaşlar. Beraber daha iyi kavranabilmesi için söylüyoruz.
Hocam.
Ses, evet. İsim ver.
Hocam çözüm.
Muhammed Bilal. Muhammed Bilal bence farklı arkadaşlar söz alırsa sevinirim bir tane.
Bilal sen çöz. Bilal sen çöz.
Evet, başka söz almayan arkadaşlar söz alırsa sevinirim. Arkadaşlar hadi.
Hocam ben çözebilir miyim?
İsim
Sare.
Sare. Devam et bir tane.
Hocam aşağıdaki 2A akım çıkıyorsa yukarıdan da 2A akım çıkar. Hocam sesim geliyor mu?
Süpersin. Buradan da 2 amperlik akım çıktı. Bakıyorum ben.
Hocam o zaman
Sen beni duyuyor musun bir tane?
hocam duyuyorum ama sesiniz biraz kötü geliyor.
Sare duyabiliyor musun beni? Şu anda iyi mi?
Hocam duyuyorum.
Hocam sesiniz gitmiyor. Droplandı.
Arkadaşlar seste bir problem var mı şu anda?
Kesiliyor hocam.
Şu an kesik mi geliyor sesimiz?
Şu an düzeldi hocam.
Evet tamam, o zaman devam edelim, gelsin. Evet.
Hocam o zaman 4A akım geçer.
Toplam buradan 4 amperlik akım, yani ana kol akımı 4 ampermiş. Doğru mudur Sare?
Evet hocam.
Peki bundan sonra ne yapacağız Sare? V eşittir I çarpı R'den geleceğiz. Doğru. Peki sevgili Sare, önce bana sadece şunu söyle sevgili bir tane. Toplam voltumuz ne kadar? Hocam buradan bir epsilon Sare, buradan da bir epsilon Sare. O zaman paralelse tek bir epsilon alırsam biliyoruz, harikası.
Bir tane alırız.
Peki ana kol akımını az önce ne bulduk bir tanem? 4 amper olduğunu bulabildik bir tanem. Doğrudur. Peki sıra eşdeğer dirençte.
Evet hocam.
Önce pillerin kendi iç dünyasındaki eşdeğer direnci Sare. 2 ohm ve 2 ohm'un eşdeğeri kaç yapar Sare?
1. 1 ohm yapar hocam.
1. Hocam buradan buldum 1 ohm ile buradaki 4 ohm birbirine seri olacak bir tane. O zaman eşdeğer direncimiz kaç oldu Sare?
5.
5 ohm olduğunu anladık. Harikasın.
Evet hocam.
Peki 4 çarpı 5'ten bir elektromotor kuvvetimiz, yani voltumuzun, bir pilin voltunun 20 volt A için olduğunu görebileceğiz.
20.
Sare sence zor muydu bir tane?
Evet hocam. Değildi hocam.
Sevgili Muhammed Kadri duyabiliyor musun? Sevgili Kadri duyabiliyor musun?
Evet hocam, duyabiliyorum.
Kadri şimdiki sorum senin için geliyor bir tane. Söz sende.
Tamam hocam.
Şekildeki devrede I akımı kaç amperdir diye soru sorulmuş sevgili kardeşim Kadri.
Bu voltmetreler tek bir tane olarak hesaplayacağız. E'yi 12 olarak alacağız.
Böyle gelsin bir tane. Önce şunu bir yazalım. V eşittir I çarpı R gidelim bir tane. Kabul müyüz sevgili kardeşim Kadri?
Tamam hocam.
Şimdi gelsin. Önce pillere bakalım. Paralel olanları tek bir pil gibi sayacağız. Doğrudur değil mi sevgili kardeşim?
Evet.
O zaman buradan 12 Kadri, burada 12 aslanı, buradan da 12 volt olduğuna göre toplam bu paralellerden bir tane 12 alacağız. Kadri doğru mu?
Evet.
Peki ama yan tarafta bir 12 daha var.
Doğru hocam. Bir 12 daha var.
Buradan bir 12 gelecek. Bir 12 de buradan gelecek. Toplam voltun 24 olduğunu Kadri anladık mı bir tane?
Evet hocam.
Peki ana kol akımını bizlere sordular sevgili Kadri, bilmiyorum. Peki şimdi bana eşdeğer direnç hesabını yapabilir misin bir tane?
Bir dakika yapayım hocam.
Hocam 3, 10, 3, 10, 3, 10.
3 10.
Bunlar üçü birbirine paralel olduğu için ne olacak sevgili Kadri? 1 ohm olduğunu anladık mı bir tane?
Evet hocam.
Buradan 1 ohm geldi. Hocam hemen yanında bir 3 ohm daha var.
3 10 var.
Gördüğün gibi 4 oldu. Sonra burada bir tanem gördüğün gibi 6 da buradan var.
6 10 var.
Toplam eşdeğer direncin 10 ohm olduğunu anladık mı bir tane?
Evet.
Peki I eşittir bir tanem 24 bölü 10'dan akımın 2.4 amper.
1,4 hocam.
Çok güzel, cevabın Diyarbakır seçeneği olduğunu tabii ki görebiliyoruz. Çok teşekkür ederim Kadri.
Rica ederim hocam.
Arkadaşlar yeni bir arkadaş söz istiyor. Lütfen yeni bir arkadaş söz alsın. Bilal sen de söz istemişsin ama başka bir arkadaş varsa önce onu, olmazsa seni alırız tekrar Bilal.
Hocam ben çözebilir miyim?
İsim ver.
Büşra hocam.
Büşra Baysal. Evet gelsin bir tane.
Evet. Hocam şimdi üç tane birbirine paralel pil görüyorum, volt görüyorum.
Tabii ki önce denklemimiz V eşittir I çarpı R'den geliyoruz tekrar bir tane. Doğru mu?
Evet, oradan.
Evet. Şimdi önce toplam voltu hesaplamaya çalışacağız.
Evet. 10 üsttekiler paralel olduğu için tek 10 sayıyorum.
Buradan bir 10 geldi. Çok güzel. Peki bu onların yanına bir tane de pil buradan bağlı olduğu için gördüğün gibi o zaman 10
Evet. Evet. Bir de orada 10 olduğu için 20 oluyor.
süpersin, 20 dedim bir tanem. Ana kol akımını bilmiyorum ablacığım. Şimdi bana eşler hesap gelsin.
Eşdeğer direnci bulmaya çalışacağım. 6, 6, 6, 6 bölü 3'ten 2.
Buradan 2 ohm geldi. Çok güzel. Buradan bulduğun 2 ile buradaki 6
Yanda bir 6'mız var.
bu 8.
8. Yan, bir de altta 2'miz var. 10.
Toplam buranın eşdeğer direnci 10 oldu. Bir tanem. Çok güzel. Sevgili kardeşim Büşra, I'nın 2 amper olduğunu, cevabın B seçeneği olduğunu tabii ki görebileceğiz.
2 oldun.
Sevgili Büşra çok teşekkür ederim ablacığım.
Evet. Rica ederim hocam.
Arkadaşlar yeni bir arkadaş istiyorum lütfen. Bir arkadaş istiyorum. Sevgili Ayşegül duyabiliyor musun?
Duyuyorum hocam.
Harikasın. Sözü almak ister misin bir tane?
Alayım hocam.
Evet başlayalım Ayşegül abla. Tabii ki yine kullanacağımız denklem V eşittir I çarpı R dediğimiz denklemi.
V eşittir I çarpı R.
Çok güzel.
Dikkat et, bu sefer sordukları soru üreteçlerin elektromotor kuvveti. Yani bir tane epsilonun kaç volt olduğunu bizlere sormuşlar. Dikkat et, bizlere sevgili güzel kardeşim Ayşegül, bizlere bu sefer akımın değerini vermişler. Akım kaç ampermiş? 2 amper olduğunu göstermişler.
2A.
Peki kabul ediyorum sevgili kardeşim Ayşegül.
Direnç 3.
Hemen bana önce eşdeğer direnci bulalım. Hocam 2 ohm buradan, 2 ohm buradan, burası 1 ohm yaptı.
1.
Yanına 2 ohm daha gelirse burası 3 ohm olduğunu anladık mı Ayşegül?
Toplarsak 3.
Anladık.
Evet hocam.
Peki şimdi toplam epsilonu gösterelim. Sevgili güzel kardeşim. Bana şunu söyler misin Ayşegül? Buradan bir epsilon var. Buradan da bir epsilon var. Paralelse bir tane alacağız değil mi Ayşegül?
Evet hocam.
O zaman bir epsilon buradan.
6 oldu.
Yalnız yanında bir epsilon daha var. Toplamda o zaman 2 epsilon oldu mu burası sevgili bir tane?
Evet.
O zaman toplam voltun 2 epsilon olduğunu gördük Ayşegül. Doğru mudur ablacığım? 2 epsilon 2 kere 3'ten 2 epsilon eğer 6 volt oluyor.
Evet. O zaman 3.
Bir epsilonun çok güzel bir tane 3 volt olduğunu, cevabın B seçeneği olduğunu bakın görebileceğiz. Ayşegül çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Devam. Arkadaşlar söz almak isteyen var mı? Söz almak isteyen var mı?
Ben alabilirim.
İlk defa ses verecek olan arkadaş varsa sevinirim.
Ben alabilirim hocam.
İsim söyle.
Gülcan.
Gülcan. Bütün sınıf sana kurban olsun. Söyle gelsin bir tane.
Hocam epsilon kaç epsilon kaç volttur diye soruyor.
Önce denklemi yazalım. V eşit I çarpı R gelsin bir tane. Evet Gülcan başla.
Evet, birbirine paralel olan iki epsilon var.
Buradan gördüğün gibi
Hocam birbirine paralel olan iki epsilon var. Bunlardan
bir epsilon aldık. Çok güzel. Yanında bir epsilon daha var.
bir tanesini alıyoruz.
O zaman yanında bir tane daha var.
Yan tarafta toplam iki epsilon oluyor.
Harikasın. Devam edelim. Şimdi ana kol akımını da bizlere 4 vermiş.
4.
Dikkat et sevgili Gülcan. O zaman burası 4 yazdım. Eşdeğer direnci bana bulman lazım bir tane.
Hocam R'ler 2 2 toplam R eş direnç 1 oluyor oradan. Yan tarafta 2 daha var.
Buradan 1 geldi. Çok güzel. 3 oldu şu anda.
3 oluyor. Birbirine paralel olan 12 ve 6 var.
Buranın eşdeğer direncini bulabilir misin? Kaç orası? Oranın sonucu kaç yapar?
4,
4 geldi buradan. Sevgili Gülcan, şimdi buradan 3 vardı. 4 de buradan geldi. Toplam eşdeğer direncin 7 olduğunu anladım mı anlamadım bir tane.
7.
Epsilon buradan kaç çıktı?
Anladım hocam.
Bir tane. Epsilon kaç çıktı? 4 çarpı 7'den bir tane burası 28 bölü 2'den 14 volt oldu.
14.
Harikasın Gülcan. O zaman cevabın A seçeneği olduğunu bakın söyleyebilirsin. Doğrudur değil mi Gülcan?
Evet hocam.
Gülcan harikasın bir tanem. Devam edelim gelsin. Bilal söz sende yeni soru için. Ya, duyabiliyor musun? Evet. En güzel soru senin oldu biliyor musun? Hiç önemli değil bir tane. Oku gelsin. Şekildeki devrede amper gösterdiği amper bizlere soru sorulmuş. Önce her şeyi boş ver Bilal. Sence bu pillerden Bilal duyabiliyor musun? Sevgili Bilal duyabiliyorsun değil mi? Bilal'cim her şeyi boş ver. Önce bu pillerden kim kime seri, kim kime paralel. Sadece piller için konuşuyorum. Kim kime seri, kim kime paralel bana söyleyebilir misin? Emin misin? Hayır. Buna emin misin? Emin misin? Senden bir şey sana bir şey sorabilir miyim Bilal? Dirençler karmaşık olduğu zaman, harflendirme yaparak dirençlerimizin kim kime seri, kim kime paralel olduğunu bulabiliyorduk. Doğru mudur Bilal? Peki şu anda dikkat et, burada karmaşık olan piller. Peki karmaşık olan pillerse pillerden kimin kime seri, kimin kime paralel olduğunu bulabilmek için senden rica ediyorum. Lütfen harflendirme yapabilir miyiz? Yapalım mı? Şu uca sevgili kardeşim Bilal, şu uca lütfen K diyelim. Şu uca da sallıyorum L diyelim. Lütfen dikkat et. K buraya kadar geldi Bilal. K buraya kadar geldi Bilal. Hocam L buraya kadar geldi. L bir de buradan buraya geldi. L arası 10 volta KL arası. Doğru mudur Bilal? O zaman her iki 10 voltun birbirine paralel olduğunu anladım mı anlamadım mı Bilal? O zaman şekli bak şimdi düzeltiyorum lütfen. Şekli bak yan tarafa benle sen beraber düzeltelim. Hocam bir tane 30 voltum var ama artısı burada, eksisi burada. Bak böyle gösterdim. Hocam voltu 30 volt. Hocam direnci 2 olmuş. Hocam hemen şunun yanına sevgili kardeşim Bilal ama bunların dikkat et eksileri bu tarafa bakacak. Yani eksi böyle artı böyle. Hocam eksi böyle artı böyle. Sevgili Bilal al sana bunları da verdim. Burası 10 volt. Burası da 10 volt. İç dirençleri hocam 2'ye 2 olarak verdim. Şimdi şekli düzenliyorum sevgili güzel kardeşim. Bir de alt tarafta 2 ohmum var. Sevgili güzel kardeşim, sevgili Bilal. Bütün şeklin bu olduğunu anladım mı anlamadım aslında.
Sevgili Bilal, hatta durmamışlar. Hocam ampermetreyi de bak şuradan birinin yanına. Yani ampermetremiz de burada bir yerdedir bir tane. Dediğimi anladım anlamadım aslında. Peki hal böyleyken sevgili Bilal lütfen benle sen öncelikle devreden geçen toplam hocam akımı hesaplayalım. Ana kol akımı V eşittir I çarpı R'den getireceğiz. Şimdi bana öncelikle toplam voltu bir söyleyelim bir tane. Hocam dikkat et. Buradan 10 volt, buradan da 10 volt. Bir tane 10 volt alacağım Bilal. Peki şimdi buradaki 30 volt ile buradaki onlardan hocam ters olduklarını görüyorsun. O zaman 30 volttan 10 voltu çıkarsam toplam voltun 20 volt olduğunu anladım anlamadım Bilal. Peki devam aslanım. Şimdi ana koldan geçen toplam I akımını öncelikle buluyorum. Hocam I'yı bilmiyorum. Şimdi bana eşdeğer direnci söyleyebilir misin Bilal? Gelsin. 2 ile süpersin. Hocam 1 ile yanındaki 2 birbirine seri oldu. 3 oldu. Hocam buradan buldum. 3 ile buradaki 2 de seri oldu. Toplamda eşdeğer direncin 5 olduğunu söyledikten sonra akım kaç amper çıktı sevgili Bilal? 4 amper olduğunu bakın söyledik. Harikasın Bilal. Ama henüz benden ana kol akımını sormadı. Buradan gelen 4 amper geldi, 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 geldi. Dikkat et, 4 amperin önüne 2 yol çıktı hocam. İkisi yukarı, ikisi aşağı. O zaman 2 ampere 2 amper diye bölünecek. O zaman bak ampermetrenin 2 amper cevabın B seçeneği olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Bilal anlamadım. Emin misin? Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben teşekkür ederim. Son sorumuz geliyor arkadaşlar. Şimdi lütfen bir arkadaş söz alsın. Sevgili Abdullah. Abdullah duyabiliyor musun? Abdullah duyabiliyor musun? Evet Emre sen söz al.
Hocam çözebilir miyim?
Evet.
Hocam şimdi burada
Emre seninle görüşüyoruz değil mi bir tanem?
evet hocam.
Evet Emre. Yine asıl denklem V eşittir I çarpı R olduğunu biliyoruz Emre. Şimdi bundan sonra söz sende bir tane.
Evet. Hocam ampermetrenin hemen solunda 3 10, 3 ohm var. Devam ediyoruz. 3 paralel olan 3 ohmluk 3 adet olduğu için 1 ohm daha var. 4 ohm.
Evet, burası 1 ohm oldu. Toplam 4 oldu.
Evet.
3 de buradan geldi.
Yanda 2 tane 3 oldu.
7 oldu.
Oralarda seri olduğu için direkt topluyoruz. 10 ohm oldu.
Toplam eşdeğer direncin 10 ohm olduğunu söyledik.
Direncimiz 10.
Harikasın.
Evet.
Şimdi lütfen toplam voltu hesaplayalım. Çünkü benden akımı sormuşlar sevgili kardeşim Emre. I'yı bilmiyorum.
Evet.
Toplam voltu bana söyle.
3 tane paralel 10 voltluk var. 10 volt 3 paralel olduğunda zaten 10 voltu direkt alıyoruz.
Bir tane 10 volt buradan aldık.
Evet. Yanında da 2 tane seri olduğu için toplam 30 volt oldu.
Ama Emre şuna dikkat edeceksin. Tamam, buradaki 10'la buradaki 10'lar birbirine ters midir düz müdür?
Pardon, ikisi ters bağlanmış. Ters bağlanmış.
Önce bakalım.
O yüzden
Çok güzel. Bu ikisi aynı yönlü bağlanmışlar. Dikkat et. Buranın voltu 20 volt olur.
evet,
Ama buradaki 10 volt bunlara ters olduğu için 20 volttan 10 volt çıkarırsam burası 10 volt kaldı bir tane.
10 volt.
Doğru mudur aslanım?
Evet hocam.
O zaman I'yı kaç bulduk bir tane? I eşittir 1 amper olduğunu, cevabın A seçeneği olduğunu görebileceğiz.
1.
Emre anlaşıldı mı?
Evet hocam.
<coughs> Harikasın bir tanem. Arkadaşlar üreteçler konusunu şimdilik böyle bitirdik. Emre, Emre, Emre. Şimdi söz sende bir tane. Lütfen mikrofonunu açar mısın Emre? Mikrofonu kapatma.
Efendim hocam. Buradayım hocam.
Evet. Sevgili Emre, şimdi ben kardeşime bir ifade yazacağım. Buradan ne anladığını bizlere anlatabilir misin bir tane? Hocam üreteç ömrü dediğimiz ifade getiriyorum. Sevgili güzel kardeşim Emre, bir üretecin ömrü ne demektir sence?
Toplam voltunun bitimi olmaz mı? Voltunun
Tabii ki yani toplam voltunun bitmesi demektir.
evet,
Doğrudur. Peki Emre kardeşime ben bir soru soracağım. Lütfen bana de ki hocam doğrudur ya da yanlıştır gibi bir ifade söyle. Lütfen beni dikkatlice dinle. Sevgili Emre, sana iki tane pil verdim.
evet hocam.
Pillerden birini radyoya bağla, pillerden diğerini televizyona bağla. Sence hangi pil daha çabuk tükenir?
Televizyon değil mi?
Tabii ki televizyona bağladığın daha çabuk tükenir. Peki neden Emre? Çünkü hocam
Harcadığı enerji miktarı daha fazla.
televizyona bağladığımız zaman Emre, televizyonu çalıştırabilmesi için pilin daha çok akım vermesi gerekiyor.
Evet,
Bir pil ne kadar fazla akım verirse ömrü o kadar kısadır. Öyleydi değil mi Emre?
evet hocam.
Bir pil ne kadar az akım çıkarıyorsa ömrü o kadar uzundur Emre. Doğru mudur?
Evet.
Doğru mudur? Doğrudur. Peki Emre, şimdilik sana teşekkür ediyoruz. Emre teşekkür ediyoruz bir tanem. Evet sevgili Bilal, mikrofonu açar mısın? Bilal, az önce ne dedik bir tanem? Dedik ki bir üreteç bir tanem bağlandı, şeylere bağlandı. Dedik ki hatta Emre'ye bu örneği verdik. Televizyona ve radyoya bağla dedik. Televizyona ve radyoya birer pil bağlarsan hangi pil daha çabuk tükenir dedik. Emre dedi ki hocam televizyona bağladığımız daha çabuk tükenir dedi. Doğru mudur Bilal? Peki sebebi? Çok güzel. Yani kardeşime ben şunu söylüyorum. Bir pil ne kadar fazla akım çıkarırsa ömrü o kadar kısadır. Bir pil ne kadar az akım çıkarırsa ömrü o kadar uzundur dedik. Doğrudur değil mi aslanım? Peki sevgili kardeşim Bilal, mikrofonun açık kalıyor. Şimdi ben de sen bir yorum yapacağız. Kardeşime şunu söylüyorum. Sevgili bir tanem, elimde benim şekildeki gibi bir pil. Hocam bir lambaya bağladım. Elimde benim şekildeki gibi bir lamba daha ama bunun ucuna sevgili Bilal iki tane pil bağladım. Sevgili bir tanem, hemen yanına bir lamba daha bir tanem. Şekildeki gibi güzel kardeşim. Bu sefer şöyle verdim aslanım. İki pili şekildeki gibi birbirine paralel bağladım. Sevgili Bilal, öncelikle şekiller anlaşılıyor mu? Çok güzel. Kardeşime şunu söylüyorum. Lambalar özdeş. A lambası, B lambası ve C lambası dedim. Hocam piller de özdeş. Bu pilimiz X pili. Bu pillerden bir tanesi Y pili. Bu pillerden bir tanesine de Z pili dedim bir tane. Bilal anlaşılıyor mu bir tane? Soru şöyle gelecek önüne sevgili Bilal. Sana diyecek ki X, Y, Z pillerinden hocam ya da pillerinin sevgili bir tanem tükenme süreleri olan tükenme süreleri hocam TX, TY ve TZ'yi bana sıralayabilir misin bir tane? Tabii ki. Evet. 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 Beraber benle sen bir yorum yapabilir miyiz sevgili kardeşim? Bilal'cim dinliyor musun bir tane? Sevgili bir tanem, bütün pillerin özdeş, lambaların da özdeş olduğunu söyledik. Sevgili güzel kardeşim Bilal, ben bunun voltuna V dedim. Bunun da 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 voltuna V dedim.
Lambalar da özdeş olduğuna göre her lambayı da R dedim. Hocam R dedim ve R dediğimizi unutmayalım. Kabul müyüz Bilal? Kabulüz. Sevgili Bilal, asıl referans noktamızın tabii ki V eşittir I çarpı R denklemi olduğunu da biliyoruz. Doğrudur değil mi aslanım? Doğru. Başlayalım gelsin. Önce birinci şekle bakalım sevgili bir tane. Hocam pilin voltu V'dir. Direncim de R ise o zaman buradan geçen akıma I diyebilirim aslanım. Doğru mudur? Doğru. Yani bu pilin I kadar akım çıkardığını söyleyebilirsin. Problem yok. Geldik ikinci şekle. Hocam toplam buradaki voltumuz ne kadardır sevgili Bilal? 2 volt. Direncim 1'e olduğuna göre o zaman buradan geçen akıma 2I diyebilirim. Doğru mudur sevgili Bilal? Doğru. Hocam hatırlarsan eğer piller birbirine seri ise her biri tek tek I çıkarmıyor. Hocam toplam geçen akım buradan 2I'dır. Yani pillerin ikisi de 2'yi çıkarıyor anlamına gelir. Anlıyorsun değil mi? Peki şimdi sıra burada. Sevgili bir tanem üçüncü şekle bakıyorum. Piller birbirine paralelse tek bir tane volt alıyoruz. 1V oldu. Direncim de 1'e ise o zaman buradan geçen akıma 1I diyebilir misin sevgili Bilal? Dedin. Peki eğer 1I ise ama şunu biliyorum. Paralelse yarısını bu çıkarıyor Bilal. Yani buradan I bölü 2. Bunun da I bölü 2 çıkardığını Bilal anlıyor musun bir tane? O zaman çok güzel. Şimdi benle sen yoruma başlıyoruz bir tane. Hangi pilin çıkardığı akım en azsa ömrü en uzundur? Hangi pilin çıkardığı akım en fazlaysa ömrü en kısadır? Hocam Z'ye bakıyorum bir tane. Z'nin çıkardığı akım I bölü 2, Y'nin çıkardığı akım 2I. O zaman en uzun ömürlü Z, sonra X, sonra da Y olduğunu anladık mı anlamadık mı? Harikasın. O zaman Bilal şimdilik sana teşekkür ediyorum. Sevgili Büşra Baysal mikrofonu açar mısın?
Hocam.
Evet. Sevgili Büşra'cığım anladın mı bu sıralamayı?
Evet hocam.
Harikasın. Şimdi sorulardan birinde de bana şunu soracaktı sevgili kardeşim. Sevgili Büşra bana diyecek ki Y'nin tükenme süresinin Z'nin tükenme süresine oranı ne kadardır diye bana soru sorabilirler. O zaman ne cevap verecektik? Soruyu anladın mı Büşra?
1 bölü 2 mi hocam?
Dikkat et, sen soruyu anladın mı?
Evet. Tükenme sürelerinin bölümü.
Peki dikkat et. Bana tükenme sürelerinin oranını sordu. Allah aşkına Y'nin çıkarmış olduğu akım Z'nin çıkardığı akımın sence 4 katı mı değil mi?
Evet.
2, evet 4 katı değil mi?
4 katı hocam.
O zaman Z'nin ömrü Y'ninkinin 4 katı olması lazım.
Evet. Evet.
Türkçesi eğer Y 1 saatte tükeniyor dersen Z'ye 4 saatte tükeniyor diyeceksin bir tane. Anladım mı anlamadım mı?
Evet hocam.
O zaman tükenme süresinin oranı Y eğer 1 saatte tükeniyorsa Z'ye de 4 saat dersen oranın 1/4 olduğunu söyleyeceksin.
Evet.
Anladın değil mi? Arkadaşlar çıkardığı akımlara bakın.
Evet hocam.
Y'nin akımı Z'ninkinin 4 katıysa Y'nin ömrü Z'ninkinin 4'te 1'idir diyeceksiniz. Olanımız oranımız da bizler buna göre belirlemiş olacağız. Anladık mı? Evet. Daha parlaklıklara daha geçmedik bir tane. Bir sonraki dersimizde önce enerji, güç, sonra lamba parlaklıklarını başlatacağız. Daha henüz parlaklıkları belirlemedik. Parlaklıklar bir sonraki derste öğreneceğiz bir tane. Gençler, üreteç ömrünü anladık mı arkadaşlar? Üreteç ömrü nasıl bulacağımızı anladık mı?
Anladık hocam.
Anladıysak arkadaşlar bugünkü dersimizi burada sonlandıracağız arkadaşlar. Dersimiz bugünlük bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste arkadaşlar muhtemelen sınıfları komple birleştireceğiz artık bundan sonra. Bütün 4 sınıfı beraber işleteceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Lütfen bir sonraki saat, bir sonraki dersinizi kesinlikle kaçırmayın. Arkadaşlar çünkü bir sonraki derste enerji, güç ve lamba parlaklıkları başlayacak arkadaşlar. Elektrik akımını komple bitireceğiz. Sizden rica ediyorum bir sonraki dersin sizlere linkini attığımız zaman lütfen arkadaşlar sizler derse katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ailelerinize çok selam.
Güzel.
Sağlığınıza da dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.